Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kardeşimle video çekiyorum. Şu an e, kardeşim yanımda, beraber Clash Royale oynayacağız. Sizlerle beraber ilk maça başlayalım. Hadi arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza girdik. Evet. Şimdi bol şans diyoruz. Ve emojimizi atıyoruz. Evet. Dev attı. dokuz seviye dev attı. Şimdi e, biz şövalye de attı. Kraliyet domuzları attım yanlışlıkla. Kraliyet domuzları zaten devle aynı işlevi gördüğü için çok bir şey olmuyor. Buz golemi de zaten aynı şey. Şimdi o kuleye, o kuleye çok hasar verdiler ama biz hallederiz inşallah. Aldılar kuleyi maalesef. Tamam, ee, biz şuraya korumalar atarız.
Şimdi
Biraz bir de birikmesini bekliyorum. Biraz biriksin. Tamam, o devi e,
savunmada şey at.
yavru ejderha.
Yavru ejderha at. Öldürsün onu. Bir şey at. An geldi, mini Pekka geldi. Onu aldı yine yavru ejderha. Yok oldu
Evet arkadaşlar, e, yenildik.
Biz ilk maçı yenildik.
İlk maç yenildik. E, şanssızlıkla sonuçlandı ama olsun. Şimdi ikinci maça gireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar, bu arada iki bin üç yüz kupayım ve size destemi gösteriyorum. Destem böyle on seviye kraliyet hayaletim var. on seviye iskelet ordum var. Diğerlerini de zaten siz görüyorsunuz. Koleksiyonuma bakın. Böyle arkadaşlar. İksir ortalamamı da hemen size göstereyim.
üç nokta altı.
Evet, üç nokta altı İksir ortalamamda. Arkadaşlar şimdi hmm, bir tane daha maça giriyoruz sizlerle. Şimdi e, bu maç inşallah yenilgiyle sonuçlanmaz. Yeneriz bu maçı. Cadıyla başlıyoruz. Adam buraya iskelet fıçısı.
İskelet fıçıslarını
Arkadaşlar yanlışım olabilir.
yani aldık.
İskelet fıçısı olmayabilir. Hiç.
Şimdi buradan saldırıyoruz, atak yapıyoruz.
Oo, yavru ejderhaya attım. Oo. Buz golemi attım.
Evet, şimdi de kraliyet hayaleti attım arkadaşlar. İskelet ordusu da attım. Evet. Şimdi yavru ejderha inşallah cadıyı alır. Hmm, biz de korumalar da atarız. Bu arada onların kulesi sekiz yüz. Bizimkisinin canı azalmaya başladı. Ee, maalesef. Biz e, biraz fazla hasar vermişiz onların kulesine arkadaşlar. Ee, buz golemi atmayayım arkasına. Ya da atalım. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. İskelet ordusunu da atalım hemen. Ee, o aldık kuleyi. Ee, o yavru ejderha attı. Maalesef orayı darmadağın etti. Şimdi ben de attım yavru ejderha. İkisi beraber kapışsınlar. E, altmış saniye kaldı arkadaşlar. E, inşallah e, yenilgiyle sonuçlanmaz bu maç dediğim gibi. Çünkü gittikçe maçlar biraz zorlanıyor. Bizim benim maçlarım tabi çok zor değil. Kazanabilecek seviyede maç. Ama şimdi mesela e, bazen zor maçlar olabiliyor. Tabi kendi kupası için zor maçlar olabiliyor bazen. Son otuz saniye böyle ligle kalıyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi cadı attım. Arkası e, koruma attım. Şimdi kraliyet hayaletini de attım, on seviyeydi. İskelet ordusu e, cadı inşallah almaz. Savaşın bitmesine az kaldı zaten. Domuz binicisini de attım. Buraya buz golemi de atarım.
İnşallah bombaya da şey atmaz.
Bir de evet.
Kulemize. doksan dokuz canımız kaldı.
Evet, zaten biz onu alırdık. Sıkıntı değil. E, ikinci maçımızı yendik Allah'ın izniyle. Ama tabii çok büyük bir galibiyet olmadı. Ama dediğim gibi yendik. Evet, e, girdik maça. Karşımızdaki böyle bol şans diyoruz. Bu sefer de bunu atalım.
Şimdi koruma koruma atarım, artı iskelet ordusu atarım. Hiçbir şey yapamaz. Artı domuz binicisi atarsam o oraya atacak, evet. Ama niye savunma atmadı şaşırdım. Biz orayı büyük ihtimalle aldık gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Buraya korumalar da atmamız lazım normalde. Evet arkadaşlar, onlar barbarlar attı. İskelet ordusu attım. O mini Pekka attı. Çok önemli. O mini Pekka'yı durduramazsak çok fazla şeyler yapar. Ee, çok fazla zarar verir kulemize. İşte fazla zarar olmasın.
Benim pekini gönderecektim.
Mini Pekka aldı onu zaten. Hmm, mini Pekka'yı bir kart ama ben oynamıyorum. Yani çok tercih etmiyorum. Mini ya. Ben de büyük Pekka var, o da e, iksir ortalamamı yükseltiyor diye almadım. Normalde o büyük Pekka çok işler yapar ama iksir ortalamasını çok yükseltiyor. O yüzden. Şimdi biz de iskelet ordusunu atalım.
Peki senden niye bomba yok?
Bomba mı?
Hı hı.
Ben onları tercih etmiyorum. Zaten kulenin son kalan kısmında da yavru ejderha atarsam onlar işte fazla bir şey yapamaz bence diye düşünüyorum ben. Ee, bak o yavru ejderha orayı aldı. Ben o yüzden bomba oynamıyorum. Yani bomba kartlarını çok fazla sevmiyorum. O yüzden diyelim bir de. Cadı attık şuraya. İnşallah e, çok da düşürmezler. İki kat iksir geldi. E, iskelet ordusu da atalım şuraya. Hemen. Tamam. E, şuraya domuz binicisi bırakalım. Şuraya kraliyet hayaleti atalım. Şuraya tabi her zamanki olduğu gibi buz golemi bırakalım. Aldı domuz binicisi orayı. İkinci maçı da kazandık arkadaşlar. Ee, bu arada abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, uğraşıyorum. Paketimizi açalım hemen. Muhafızlar. Dolmadı ama. Bir şey olmaz şimdi. Bu sandığı da açtık. Topçu çıktı. Güzel. Topçu ee, güzel. Ne göstereyim şimdi?
Tamam. Yaptık arkadaşlar bunu da. Ee, şimdi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.